Çorabıma bu güzel süslemeyi nasıl yaptım? Gelin anlatıyorum. Çorabımın iç tarafına gelecek olan bölümü dışarıya doğru çevirdim boğaz kısmından. Sonrasında bir zincir çekerek ipimi kilitledim. Tığımı çorabımın iç kısmından geçirdim ve zincirle kilitlemiş olduğum ipi aradan çekerek yine bir zincirle çorabıma kilitledim. Sonrasında ise sık aralıklarla sık iğne yaptım. Toplam elli yedi adet sık iğne yaptım. Buradaki sık iğne sayınız çorabınızın boğaz kısmının genişliğine göre değişiklik gösterebilir. Sık iğne sayınız üç ve üçün katları olacak şekilde olmalı. Sık iğnelerimi tamamladıktan sonra ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe boşluğuna kaydırma tekniğiyle battım. üç zincir çekerek bir adet ikili trabzan yaptım. Sonrasında aynı noktaya iki adet daha ikili trabzan yaptım. Tığımı ilmek dolayarak iki boşluk atladım. Üçüncüye ise üç adet ikili trabzan yaptım. Araya iki zincir çektim. Aynı noktaya batarak üç adet daha ikili trabzan yaptım. Kapalı V oluşturdum burada. Sonra yine tığıma ilmek dolayarak iki boşluk atladım ve üç adet ikili trabzan yaptım. iki zincir çekip aynı noktaya yine üç adet ikili trabzan yaparak kapalı V oluşturdum. Dolgularımı tamamlayıp sıra sonuna geldikten sonra ilk batmış olduğum noktaya üç adet ikili trabzan yaparak buradaki trabzan sayımı da altıya tamamladım. Tığıma bir ilmek doladım. İlk yapmış olduğum trabzanın tepe boşluğuna battım. Tığımdaki üç ilmeği tek seferde boşalttım. Sonra üç zincir çekerek bir adet ikili trabzan yapmış oldum. Aynı noktaya iki adet daha ikili trabzan yaptım. Sonra hiç zincir çekmeden bir sonraki kapalı V'nin tepe boşluğuna geçtim. Oraya üç adet ikili trabzan, iki zincir, üç adet ikili trabzan yaparak yine kapalı V'lerimi oluşturmaya devam ettim. Sıra sonlarında sıra bağlamayı hep aynı şekilde yaptım. Bu şekilde toplam üç sıra kapalı V'ler oluşturdum. Üçüncü sıramı yine aynı şekilde tamamladım. Tığıma ilmek doladım. İlk yapmış olduğum trabzanın tepe boşluğuna batarak tığımdaki üç ilmeği boşalttım ve üç zincir çekerek ilk trabzanımı yaptım. Sonra aynı boşluğun içine toplam altı adet daha ikili trabzan yaptım. Trabzan sayımı yediye tamamladım. İki dolgu arasındaki boşluğa sık iğne yaparak battım. İkili trabzanlarımı buraya bağladım. Kapalı V'lerin iki zincirlik boşluklarına yedi adet ikili trabzan yapıp iki dolgu arasındaki boşluğa bir adet sık iğne yaparak trabzanlarımı buraya bağladım. Sıra sonuna geldiğimde iki dolgu arasındaki son boşluğa sık iğne yaparak battım. İlk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe boşluğuna kaydırma tekniğiyle battım. Bir zincir çekerek ipimi kilitledim ve bir miktar ip bırakarak ipimi kestim. Sonra bu ipimi aralardan gizledim. Sonuç benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz.